Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. İyi misiniz? Nasılsınız?
Kendinize iyi bakıyorsunuz değil mi? Şimdi arkadaşlar bize soframız evde. İyidir şekilde börek yaptık.
Evet. Börek yaptık ablamla ben. Evet, gördüğünüz gibi.
Ama anne bize yardım etti arkadaşlar.
Evet.
Kız kendi başına yapamaz. Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar yoğurdumuz da var, üstüne yiyoruz.
Mükemmel.
Ve sonra da yemeğimizi bitirdikten sonra kavunumuz da var.
Hadi bakın. Ama güzel.
Arkadaşlar biliyorum sizler de zeytin falan indiriyorsunuz, ne bileyim. İşte ne bileyim çorba falan yapıyoruz. Biz de bir gün bunlardan yaptık.
Öyle ama kardeşim. Kahvaltıda bunlar böyle yapıyor.
Aa, evet.
Arkadaşlar biz de kahvaltıda böyle yapıyoruz.
Hı hı. Ama arkadaşlar yani böreğin ikisini nasıl göstermek isterim yani. Yani çok güzel bir börek yaptı. Annemle beraber ben, ablam. Çok güzel çayımız var. Ne bileyim böreğimiz var, yoğurt var, kavun var.
Arkadaşlar dediğim gibi öpsün mi kardeşim bir şey dedi bizim artık gülmek krizi girdik. Kardeşim o der misin? Arkadaşlar utanıyor demeye herkes ya. Bizim aramızda da hep biz bir gülme krizi geçirdik. Arkadaşlar bir gülme krizi geçirdik. Peki nasıl oldu acaba?
Arkadaşlar bu da var. Ablam bahçeden bir tane gül koparmış. Geldi benim üstüme attı. Ben dedim ki ben şarkı söylemiyorum ki sen benim üstüme gül atıyorsun. <laughs> Ablam gibi hepsi gülme krizi geçirdi. Ama arkadaşlar ne bileyim işte bunlar çok güzel. Keşke sizin sofranızda da böyle olsa.
Biliyorum bazılarınız masada yiyor, bazılarınız sofrada yiyor.
Arkadaşlar bazıları da var. Böyle sofra kuruyorlar. Böyle bir tane masa var sofranın üstünde. Şeyin üstüne de bir tane sofra seriyorlar.
Masanın üstüne mi?
Yo, tepsi koyuyorlar, tepsi. Evet, tepsi koyuyorlar. Üstünde yemek yiyorlar. Hani böyle
Valla arkadaşlar ben böyle görmedim. Tek masa var. Üstünde sofra var öyle dedim. Arkadaşlar çok güzel ya. Ben yeni baştan tik atıyorum.
arkadaşlar bir de bunu söylemek istiyorum size. Benim ablam doktora gitti. Doktor dedi ki sağlıklı şeyler yemelisin. Sağlıksız şeyler yani dükkandan falan eşyalar falan yememelisin dedi.
Evet arkadaşlar öyle dedi.
Hı? Arkadaşlar burada
Arkadaşlar bize bay bay diyelim, biz yemeğimizi yiyelim. Tamam mı kardeşim?
tamam.
Bay bay. Bir de bir şey daha diyeceğiz biz.
Bay bay.
Abone olmayı, kanalımıza ve beğenmeyi unutmayın.
Olmayı, YouTube kanalına basmayı unutmayın. Unutmayınız. Bay bay.
Bay bay.